Yapamıyoruz. Yapamıyoruz.
Barış Bey partner, partner diyorduk ama <laughs> Meryem Hanım'la bir proje olur mu? Neden olması seve seve dendi. Efendim neler söyleyeceksiniz bugün için önemli bir gece.
Hey, sen, sen bayağı, sen bayağı bağırman lazım çünkü çok gürültülü.
Evet. Neler?
Evet.
Ben geçtim.
Ben çıkayım da siz takılın.
Efendim merhabalar diyelim. Evet. Bugün önemli bir gün. Neler söyleyeceksiniz bugün için? Siz de ödül alacaksınız.
Evet. Yani ben inanılmaz mutluyum. Ee, bu kadar e, özel bir gecede e, olabileceğim, olabileceğim için. Bu kadınlar için önemli bir gece, kadınları güçlendirmek adına önemli bir gece. Harper's Bazaar çok güzel bir dergi. Çok mutluyum beni onurlandıracaklar için. Ee, çok önemli bir ödül alacağım.
Bu gece içinde yurt dışından geldiniz efendim. Gene neler söyleyeceksiniz? Çocuklar orada, siz buradasınız. Ee, kontak nasıl sağlanıyor siz buradayken?
Yani ben sadece şu anda, yani ben zaten biz hep İstanbul'dayız, hep Berlin'deyiz.
Evet.
Yani sadece orada değiliz, sadece burada değiliz. Hep birlikte her zaman e, bir yerlere gidiyoruz. Tabii ki bu şimdi e, Şakir Paşa dizisinde misafir karakter oynuyorum.
Evet.
E, o yüzden zaten bazen buradayız, bazen oradayız. E, bir sürü şeyler var. E, mutluyuz yani şükür.
Git gel yormuyor mu sizi Meryem Hanım? Berlin İstanbul arası mekik okumak. Çünkü birçok projeniz Türkiye'de. Hani çok fazla reklamlar için, dizi için, film için geliyorsunuz.
Evet. Evet. Ama biz hep burada yaşıyoruz, hem de orada yaşıyoruz.
Hı hı.
Yani beni yormuyor.
Aha.
Bu sene konuk oyuncu olarak geldiniz ama artık televizyonları özlediniz mi efendim? Tekrardan bir dizide Meryem Uzerli'yi görecek miyiz?
E zaten Şakir Paşa'da göreceksiniz.
Evet.
Misafir karakter olsa bile çok güzel bir karakter. E, bu dizisi e, ikinci sezona girecek. Yani bir sürü şeyler var. Çok mutluyum yani.
Pe-
Ru'nun ikinci sezonuna başlıyor pardon.
Evet, evet.
Ee, neler söyleyeceksiniz efendim? İlk sezon özellikle çok konuşuldu. Sosyal medyada da çok konuşuldu. Bazı sahneleriniz. Bunlar için neler söyleyeceksiniz? Yorumları çok yorumları çok takar mısınız kafanıza?
E, yok yani sanatsal anlamda e, biz ekip olarak çok mutluyuz. Yani biz çok güzel bir şey yarattık hep birlikte. Çok güzel bir dizi oldu. E, ikinci sezon da güzel olacak. Bu akşam da umarım güzel olur. Öyle gözüküyor. Çok e, mutluyum yani.
Peki Meryem Hanım, e, Hürrem karakteriyle biliyor...
1, 2, 3, 4, 5. Wow, okay.
Hürrem karakteriyle Türkiye'ye değil dünyaya damga vurmuştunuz. Yeniden bir dönem dizisinde Meryem Uzerli'yi görebilir miyiz?
İşte Şakir Paşa e, dönem dizi.
Ama orada konuğuz ya.
Ama o önemli değil, sanat sanattır.
Hı? Peki, teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.
Ben teşekkür
Efendim halanız da buradaymış. Halanızla buluşacak mısınız galiba?
Aynen. E tabii tabii benim e, Babamın kardeşi orada Nilgün halacığım. Evet, onunla buluşacağım şimdi. O beni eşlik ediyor.
Çok teşekkür ederiz
Sağ olun.
Teşekkür.
efendim.
Yedi kanal bu.
Evet.
Wow. Kolay gelsin.
Sağ olun.